Sin x eksi cos y eşittir kök 3 bölü 2'nin karesi alındığında sin kare x artı cos kare y eksi 2 sinüs x çarpı kosinüs y eşittir 3 bölü 4. Kosinüs x eksi sinüs y eşittir 1 bölü 2'nin karesi alındığında cos kare x artı sin kare y eksi 2 çarpı kosinüs x çarpı sinüs y eşittir 1 bölü 4. İki ifade taraf tarafa toplandığında sin kare x artı cos kare x'ten 1, cos kare y artı sin kare y'den 1, eksi 2 parantezinde sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y eşittir 1. Buradan sinüs x artı y'nin değeri 1 bölü 2 olarak bulunur. O halde x artı y 30 derecedir. Cevap B seçeneğidir.